Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da Kumsi ile birlikte F B I olacağız. Kumsal'da şekiller şükürler yapıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ben Doruk'un kankisiyim.
Neysin?
Kankisiyim.
Ha evet. Kanka arabanı çalayım mı?
Hadi.
Çaldım arabanı. Tamam kanka sen otur, ben yan taraftayım.
Hadi gel.
Ben ben yan taraftayım, gel.
Kanka sen sür arabayı.
Kanka tamam, ben kendime araba çıkartayım o zaman.
Tamam o zaman ikimiz birlikte farklı arabayla gidelim.
Tamam, ben çıkardım arabayı. Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Aynı anda söyledik.
Temiz olacak konusunda şeyim yok.
Hadi kanka gidelim.
Doruk hadi.
Kanka öndeki şu sireni açsana.
Bekle açıyorum.
Kanka seni bekleyecek halim yok benim.
Açtım.
Hadi sür. Anam kız bize ateş açtı kanka.
Tamam.
Arabayı yatır.
Çabuk. Lan.
F B S'ye geçtim ben. Kanka ben şu an tabancayla hava atıyorum. Senin yaptığın şeye bak, Allah'ını seveyim ya.
He?
Dur ben yanına gidiyorum. F B I kıpırdama.
Kıpırdama kıpırdama dur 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 dur. El arabaya.
E, Allah oyundan çıktı.
He.
Oyundan çıktı.
Kim?
Aa bu tarafa gelmiş. Kanka bunun kolları nerede sorma sahip. Neyse.
Sorma sahip değil. Hadi Doruk gidelim gel.
Kanka ben ev, ev çıkarmaya gidiyorum. Görüşürüz. Dur ben tam speed yapacağım dur.
Doruk bekle.
Ben tam speed yapacağım.
Evleri yan yana çıkartalım.
Ay kanka şu an yanlış olan ne varsa hepsine bastım.
Hadi.
Dur speed'i yüzde e, son şey yaptım. Benim araba coşacak şimdi. Bak. Var mısın yarışa?
Bekle kanka bekle bekle bir dakika. Ben de yapacağım.
Var mısın yarışa? Geliyor mu gelmiyor mu? Bak ben gittim.
Oğlum bekle lan. Ya dur bekle he. Bekle.
Tamam. Dur şurada iki kişilik yer bulalım.
Bu araba var.
Kanka bu mahallede iki kişilik yer yok. Öbür, öbür mahalleye gidelim. Gel.
Yukarıya. Burada da yok.
Kanka sen, ben seni bekliyorum, aşağıdayım ben. Gel gel.
Aa, Doruk düştüm.
Nereden düştün? Neredesin?
Doruk düştüm işte.
Neredesin?
Doruk bilmiyorum.
Yer söyle.
Nasıl geleceğim oğlum?
Kanka ben şu an dağların oradayım. Dağların orada mısın?
Kanka ya.
Kanka ben şu üstteki evlerin oraya gidiyorum hadi. Arkadaşlar bakın dört çarpı dört her yerden çıkar diyecektim.
Kanka ben gittim, bekle bekle. Neredesin?
Ben, ben polis karakolunun oraya gidiyorum. Gitmeye çalışıyorum daha doğrusu.
Tamam.
Araç ve izin verirse.
Karakolun önünde bekle.
Tamam. Gidiyorum ben.
Tamam sen git, geliyorum.
Benim gideceğim yer yakın olduğu için. Yakın.
Karakola gitmiyorum ben.
Karakol benim yakınımda işte.
Karakola gel, ben karakolda bekliyorum.
Ben şu an karakola bekliyorum. Aa, senin aracı gördüm. Geldim.
Heh, gel.
Ya bir şey diyeceğim.
Kanka gel, arabaları şuraya park edelim, karakolda oturalım.
Şu ışıkları aç demedim mi ben sana? Çık arabadan abi. Çık çık çık. Çık arabadan.
Çıktım.
Tamam dur. Ben sana şu ledleri aç demedim mi ya? Şu ledleri aç, öyle kötü görünüyor. Dur ben benimkinin yanına park edeceğim aracı. Şöyle bir şekil olur hani.
Abi hayır, şimdi durar, dururken ledleri kapat.
Tamam ben de kapatıyorum o zaman. Kapadım.
Ben kapattım.
Arkadaşlar bu arada bir önceki videom için falan özür dilerim.
Şu boşuna at.
Benim kamera şeyinde bir sıkıntı oldu. O yüzden videoları yarıda kesmek zorunda kaldım. Kumsi bilmiyor tabii. Kumsi neredesin?
Buradayım oğlum, arkandayım.
Ha. Ne yapalım? Ev bulmaya gidelim mi? Allah! Ev bulmaya gidelim mi? Ben eve gidiyorum.
Nereye?
Gel hadi.
Bekle tamam. Doruk bekle. Beni takip et, seni güzel bir yere götüreceğim.
Tamam. Takipteyim. Dur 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 dur. Araba. Ha sen oraya mı gidiyorsun? Bankanın yukarısını mı diyorsun? Kanka biraz ilerlesen diyorum.
Ledleri kapat. Bir dakika, ledleri kapat.
Ledleri açtım ben. Kanka otele mi gidiyoruz? Nereye gidiyoruz biz ya?
Evet, motele gideceğiz. İkimiz aynı evde yaşayalım.
Ya kanka ben gider kendime ev çıkartırım.
Doruk ne olur ya. Hadi motelde yaşayalım ne olur.
Motel. Otel olmasın o.
Evet. E motel yazıyor.
Sen çıkart evi. Tamam hadi.
Ben çıkarttım, gel.
Bombalama daldım. Kanka ben yanına ev çıkartıyorum.
Tamam gel.
Bahane.
Tamam Doruk, o zaman çıkart.
Ben bir kere evimin rengini seçeceğim. F B I yazacağım.
Ben yeşil yaptım. Ben yeşil yaptım.
Ben F B I yazacağım.
Ne?
F B I. F B I F B I demek. Şimdi nereye geldi bu F B I yazısı?
Ha, tamam ben de yapacağım.
Neredesin F B I yazısı? Evin içini ben komple siyah yazdım. Yaptım. Üf. Arabam şekil, önümden şekil yaptım ben şu an.
Doruk ben yeşil yaptım.
Kanka gel şimdilik bende duralım biraz. Kapıyı kilitle gel.
Kanka F B I nerede yazıyor benim sorma sahip?
Sorması ayıp, benimki de yazmıyor.
Seninki yazıyor benim.
He yazıyor bak.
Kanka benim, ben her yeri siyah yaptığım için oldu öyle bir şeyler. Dur şunun rengini ben de beyaz yapayım. İçerisi beyaz oldu.
Ben yeşil yaptım.
Kanka bak benim ama yukarıdaki F B I. Kanka bak benim de F B I yazısım var.
Ben görmüyorum.
Bak yukarıda, bak şimdi. Şimdi görürsün bak.
Gördüm tamam. Ha. Gördüm.
Şöyle yazdım ben. Tamamdır. Tamam, evi kilitliyorum. Kilitledim. Senin eve giriyorum.
Ben de kilitledim. Gel. Gir.
Aç kapıyı.
Gir açtım.
Kıpırdama.
Kilitledim kapıyı, artık çıkamazsın.
Aa, hayır, dışarıdan biri bize bakıyor.
Perdeyi de kapadım.
Kameradan izliyor beni. Kameraya sıkmalıyım. Sıktım.
Ama kanka ben evimin kamerasından görebiliyorum onu. O da polis. O da F B I.
Açsana bir kapıyı. Kimmiş, kimlerdenmiş? Aç kapıyı.
Açamam Doruk, hayır başkası girmesin evimize.
Bir girsin bakayım, ben onun girdiğine pişman etmiyor muyum?
Ar- arkadaşlar açmayalım değil mi?
Yorumlara gelin arkadaşlar. Açalım mı açmayalım mı? Devam bir sonraki videoda da falan.
Doruk açmayalım.
Kanka aç, ben çıkacağım.
Arkadaşlar açmayalım. Doruk tamam bekle bir dakika. Gelip hemen açacağım.
Bak şimdi gelsin o, gelsin.
A- Gerçekten gel istiyor musun gelmesin Doruk?
İstiyorum. Bir bakalım kimmiş kimlerdenmiş.
Kimmiş kimden kimlerdenmiş ha? Tamam açtım.
Bismillah.
Gitmiş zaten.
Adam sıkılmış gitmiş, görüyor musun?
Oğlum şu ledlerini kapa.
Oğlum niye benim... Kanka havalimanında biri var, ona baskın yapalım mı?
Hayır.
Adana'da baskın yapan bize sokakta herkesi vur gasp ettik.
Kanka taramalı, taramalıyla.
Kıpırdama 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 polis. Kıpırdama.
Kapatma lan.
Ben şu an önde geçtim kızın. <laughs> Kız şu an bize gıcık oldu.
Gel lan buraya.
Kız şu an bize gıcık oldu arkadaşlar.
E o da polis, sen yok değilmiş pardon.
Değil o, değil değil. Gıcık oldu bize, gıcık.
Hadi gel bizim özel uçağımız olsun, binelim.
Kanka ben aşağı paraşütle atlıyorum. Görüşürük.
Görüşürüz. Ya Doruk nereye gittin?
Tamam, otelin oraya girdim. Dur şu an paraşütle.
Otelin ne?
Kanka ben şu an
Otelin orada mısın?
ben şu an otelin oraya paraşütle iniyorum. Otelin oraya gel.
Bak. Te- havaya bak.
Ben seni göremiyorum.
Bak şimdi önüne iniyorum, görürsün.
He gördüm.
Selam. Ben F B I, open the door.
Doruk gel bir kez daha birlikte inelim hadi.
Dur bir dakika. Bir şekil daha yapacağım. Yok bu değil. Bu hiç değil.
Gel kanka.
Bu mu? Bu değil. Ha bu. Kanka bak. Kanka bak.
Nerede?
F B I'nin şekline bak.
Neredesin?
Aa, aa, tanıyorum.
Doruk hadi gel gel. Bir kez daha atlayalım.
Ben de şu an alarmı öttürdüm çünkü tabancayla girdim. Kanka bak. Havada takla atarken zıplıyorum. Nasıl bir kafa bu?
Hadi atla.
Gittin mi? Geliyorum. Kanka havada takla atarak geliyorum. Kanka ben otelin tabas...
Nerede?
Kanka ben otelin tepesine inmeye çalışacağım.
Otel nerede?
<laughs> Nereye indin Allah bilir sen ya. Kanka ben...
Ben daha bir yere gidemedim.
Kanka ben...
Allah!
Kanka ben...
Doruk.
Kanka ben otelin çatısı var ya hani. Otelin orada bir yemekçi var. Onun çatısına indim. Orada kopuyorum şu an.
Şimdi gördüm.
Bak. üç yüz beş. Kanka seni gördüm. Nasılsın? Bak. üç yüz beş, üç yüz beş, üç yüz beş.
Gel lan buraya.
Kanka sen buraya zor çıkarsın yalnız. Ben buraya paraşütle çıktım.
Kardeşim biliyorum da gel hadi. İn.
Bombalama. Hadi kanka benim canım sıkıldı ya.
Doruk beni daha fazla sinir etme, şu arabanın ledlerini kapat.
Kapamayacağım, bana ne?
O zaman ben kapacağım.
Kanka kumsal.
Ne yapıyorsun Ebru? Saça dönüyor.
Kanka arabamı kilitle.
Lan Doruk arabamı getir.
Bombalama. <laughs>
Yeter yeter.
Arabamı kilitledim ki hiçbir yere götüremezsin. Aa kendi arabasını çıkarmış.
Ya.
Tamam ben yeni araba çıkardım, hadi gidelim. Kanka ledleri açar mısın?
Ben azıcık yemek yedim. Şey yemek yedim.
Gıcık oluyorum şu duruma.
Açtım kanka. Dur açılmadı.
Kanka bak bak apartmana nasıl ev yapmışlar.
Açtım.
Hemen üst kata gidip adamın kapısını çalacağım.
Oğlum biz polisiz, adamın kapısını niye çalıyorsun?
E, evi güzel, direkt gireyim dedim ben de. Aa adam içeride. Basıyorum zile.
Bekle. Lan bekle.
F B I open the door.
Open the door adamım. Oh my god.
Aa kanka adamın evi yanıyor. Şşş, open the door.
Neredesin? Oha oğlum bu burayı nasıl açmış?
Kanka o premium işte, premium.
Ben burayı daha açamıyorum. Lan!
Allah kaç, biz, biz de yanacağız, kaç.
Kanka adam yangın söndürücü aldı, söndürüyor.
Döndürsün, ne yapayım? Bence o adam değil, kız bak şurada.
Allah. Ben kaçıyorum kanka, beni korkutuyorsun sen.
Neredesin?
Aşağı indim, arabaya bindim, müzik açtım yapıyorum. Arabaya indim, müzik açtım.
Ya dur. Doruk sen benim arabama bindin, getir arabamı.
Nasıl? Ay. <laughs> Plakaya şimdi baktım ha.
Plakaya bak. Çık.
Dur şuraya gidiyorum.
Çık arabamdan. Çık arabamdan. Oğlum bak.
Çıktım.
Sıkarım ha sen.
Sen bana sıkıyorsun ha? Oh, beni delirttin.
Bir şey diyeceğim, biz videodayız.
Delirttin beni.
Biliyorsun kanka.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş. Bu arada ben videoda olduğumu unutmuşum. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Ama daha
Arkadaşlar gelmeyiz.
daha altı yedi dakika var.
Gelmiyorum dur ki.
Kumsal mükemmel park ettin, yemin ediyorum. Düzgün park et.
Ben park etmedim arkadaşlar.
Düzgün park et.
Tamam amirim. Böyle park ettim.
Bu arada önceki videomda amir oldum. Kanka burada iki tane aranan kişi varmış.
Evet burası işten
Max and Julie. Ben o arananlara sıkıyorum, pardon. Bak.
Artık ben aranıyorum kanka bak. Orada benim resmim var.
Ama bak şimdi bak. Bak şimdi aranan kişiye kim yazacağım? Arkadaşlar siz görüyorsunuz. Bak kanka kim aranıyormuş. Bak.
Hani?
Bak gördün mü? Enes Batur arıyoruz, Enes Batur'u F B I'lar olarak.
Hani Allah'ın seni. Hani nasıl yaptın onu?
Oradan jele yazan yere var ya mesela, oraya tıklıyoruz.
Tamam tamam.
Bak şimdi.
Excuse me.
Bak seni arıyorum.
Bak kim geldi.
Ay gördüm. Bak.
Doruk ne zaman yemek yiyeceğiz anneciğim?
Tamam. Bak kumsal.
Sen bize söyle de ona göre.
Oraya kumsi yazdım bak.
Oğlum sen ledlerini kapatmadın mı?
Kapatmadım. Git kapa.
Tamam kapıyorum.
Arkadaşlar ne yapacağım biliyorsunuz. Polis karakolundaki gizli bölmeye saklandım.
Dur ben seni duyuyorum.
Biliyorum ama gizli bölmenin yerini bilmiyorsun işte.
Biliyorum üst katta polis yazan yerde.
Ya bu da her şeyi biliyormuş.
Oğlum ben Roblox'un adamıyım lan. Çık oradan.
Gel bul, gel bul.
Doruk nasıl girildiğini gerçekten bilmiyorum.
E gel bul.
Doruk bak. Aa, neredesin lan?
Şaka, şu an dağın tepesine çıktım. <laughs> Kanka sen yerimi anladığında ben çoktan arabaya binip toz olmuştum bile.
Ne?
Sen yerimi anladığında arabaya binip toz oldum. Kanka.
Şaka yapıyor.
Kanka hastanenin önündeki yer var ya.
Araban da yok.
Hastanenin önündeki yere gel. Ben oradan dürbünle sizi izliyorum.
Mezarlığa mı?
Evet, hastanenin oradaki yer. Ben şu an yolu izliyorum. Gel.
Bekle. Geliyorum mezarlığa.
Aa gördüm seni, gördüm seni. Çok gittin yalnız. Biraz gel bir geri.
Doruk bir dakika ortaya çıksana bir gel. Sana gizli bir yer göstereceğim.
Kanka. Sen bana sen bana şey yap. Sen benim dediğim yere gel. Hastanenin şeyinde. Önündeki yere gel.
Bir dakika dur dur babana gösterir misin?
Bir evin evin çatısında
Kalk babana göster bir kere.
evin çatısında ben bekliyorum arkadaşlar. Evet, yol nerede? Yol yok.
Kalk bir kere.
Tamam anne. Evet arkadaşlar, kumsalı görüyorsunuz arkadaşlar. Evin çatısına bak kanka.
Lan neredesin?
Kanka nereye gidiyorsun sen ya? Gel, yolun ortasındayım. Evet arkadaşlar, kumsiyi bekliyoruz. Aa geldi.
Araban mor mu?
Evet arkandayım.
Gördüm Doruk seni, gel buraya.
Anne alır mısın şunu? Videoyu tut. Evet arkadaşlar. Burada önüme bir kadın gelmiş hemen. Selam. Kanka banka alarmı verildi. Çabuk gidelim oraya. Neredesin?
Ne? Asıl sen neredesin lan? Mezarlığın oraya gel çabuk.
Mezarlık mı? Kanka biri mi öldü? Senin arabayı alıp geliyorum. Senin arabadayım ben şu an.
Kanka ben kendi arabam. Benim yanımda.
Kanka burada başka birinin arabası var. Cenaze evinin orada mısın?
Doruk hayır ha, hastanenin oradaki mezarlığa gel.
Mezarlığı mı? Geliyorum.
Lacivert, siyah. Yani ellili paket mi yoksa onludan beş tane mi aldın?
Ben şu an oyun merkezine girdim arkadan. Evet, mezarlığın oraya geliyorum ben. Koşa koşa da olmuyor. Ben bisiklet çıkartıyorum. Aa yoruldum ama. Böyle gide gide. Kanka senin arabayı gördüm. Öldün mü?
Hayır.
Kanka senin nerede olduğunu biliyorum ben. Şşş, ne yapıyorsun sen burada?
Ölmüştüm.
Bak şimdi ben sana ölme taklidi yapayım mı?
Biliyorum nasıl yapacağını.
Alırım ben ya, sen bana ver.
İç içe girdik. O zaman ben gidiyorum.
Kanka bir gel, mezarlığın içine gir bak. Nasıl ölmüşüm.
Bir dakika orada dur, geliyorum hemen.
Sonsuza dek burada çürüyeceğim. Aman canım sıkıldı benim.
Dur. Dur ben toz oldum.
Dur kanka şu hurt, hartı bir kaldırayım. Nereye gittin bakayım sen şimdi? Kanka ge, dü, arabayı almış gitmiş. Kanka şehirdeki bütün gizli bölmelere bakarım ama seni bulurum.
Benim gizli bölmeyle işim olmaz kardeşim.
Kanka yoksa hastanedeki gizli bölmeye mi girdin diyecektim, orayı sen bilmiyorsun galiba. Zaten orada da yoksun.
Biliyorum Doruk. Götüreyim mi seni oraya?
Kanka ben hastanenin orada bekliyorum. Hatta oraya ben merdiven bile çıkardım çoktan. Oradayım ben şu an.
Tamam, o gizli yere gir, orası bizim ofisimiz olsun.
Tamam. Şu dürbün de kaldı. Dürbünü de kaldırayım. Arkadaşlar çok şey yer kal- ya da dürbün kalsın ya. Ay şu ne ya? Başka bir silah geldi. Git.
Neredesin? Gizli yere geldim.
Ben şu an şeyin gizli bölmesinin orada şeyle bekliyorum. Gel hastanenin önüne.
Neredesin?
Hastanenin önüne gel. İçerideyim. Ya.
Ameliyatta mısın?
Kanka seni görüyorum. Dursana ya. Gel. Abi ya. İlla kendimi göster.
Uğraşma ya, boş ver.
Hı?
Uğraşma hiç.
Ispanak yedim.
Evet arkadaşlar.
Çok aç değiliz biz ya.
Hiç uğraşma.
Arkadaşlar evet. Kumsal da gelsin.
Sen kendin yiyeceksen yap.
Son olarak bu,
Bizim için
Sen Doruk'la ikiniz yersiniz.
bu yere gireyim. Sonra da videoyu bitirelim.
Doruk'la ikiniz yersiniz.
Evet Kumsal gel.
Yiyeceğim ben bamya yiyeceğim.
Ben de yemeyeceğim.
Tamam o zaman şey de var, çiğ köfte de var.
Evet Kumsal gel.
Ben de yemeyeceğim.
Hiç uğraşma.
Come on.
Uğraşma.
Ya biraz şey var, makarna da bu şimdi onu.
Kumsal come on.
Yok yok, bir de
Gelsene koçum buraya.
Merdiveni at buraya.
öğlen de yedik zaten makarna. Hiç bir daha uğraşma makarnayla.
Ya.
Hı.
Emin misiniz? Sen
Uğraşma, uğraşma.
Dur hadi.
yiyeceksen yap gene de.
Ben yemeyeceğim. Ben bamya yiyeceğim birazcık.
Ben de yemeyeceğim.
Biraz da çiğ köfte yiyeceğim.
Kanka gelir misin artık?
O zaman tamam.
Doğru.
Canım sıkıldı.
Nasıl geleyim?
Sıkıntını az.
Merdivenim yok.
Kanka neredesin ya?
O üzümü sen yarım paketini mi yaptın?
Ha, kanka sen kendine çıkart.
Geri kalanı nerede?
Burada çok az var.
Bak.
Boş ver, uğraşma.
Çıkarttım. Al buradan gidersin.
İstiyorsanız yapayım ama ne yapayım bilemiyorum.
Görüyor musun?
Uğraşacak bir şey yok.
Ha, tamam gördüm şeyi.
Yarım saate pişecek zaten.
O yarımı yap o zaman.
Girdim bak. Ha kanka gel.
O yarımı yap az.
O çok az ama.
Olsun ya.
Buraya şuradan da giriş var.
Bence hiç yapmasan Bile olur Ebru. Hiç uğraşma bence.
Şunu bu da var.
Kanka bir bana gelsene.
Neredesin?
Kanka bana bir şeyler oluyor.
Boşuna uğraştırıyorsun ya.
Kanka. Nasılsın?
Evet arkadaşlar. Benim daha benim dostum daha ciddi.
Kanka. Nereye gidiyorsun kanka? Kaçma, gel buraya. Polisim ben.
Öldüreceğim lan beni.
Zombi oldum. Nereye kaçıyorsun? Tamam tamam kumsal sal sal. Tamam tamam.
Allah hayır.
Zombi kardeş.
Git git.
Kanka tamam tamam döndüm normal halime. Gel videoyu bitirelim.
Doruk hadi kapatır mısın artık?
Kanka neredesin? Kapatıyorum zaten.
Yemek yiyene kadar dur dur.
Dur bekle.
Daha kapatma.
Ebru inan ki hiç boşuna uğraşıyorsun.
Neredesin? Hastanenin önünde dolanıyorum.
Koymuyorum ya. Şurada zaten.
Ha kanka gel bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.